Nuri Bey merhabalar. Okulda oğlunuzla ilgili bazı sıkıntılar oldu da onun için aramıştım.
Okulda bazı sıkıntılar mı oldu? Beni niye aradınız?
Nuri Bey, öğrencinin velisi siz olduğunuz için aramış olabilir miyim acaba?
İyi de müdür bey, evde bir sıkıntı olduğu zaman ben sizi arıyor muyum? Oğlum senin işin yok mu? Pazar pazar ne işim olacak baba ya? <laughs> Allah Allah. Pazartesi peki işin var mı? Yok. Salı günü var mı peki? Salı günü var. Var tabi, merak ettiğin için sağ ol baba. Ne işin varmış peki salı günü? YouTube videosu çekiyorum baba işte. YouTube videom var. Onu çekiyorum. Onu yayınlıyorum. O var. İzlemeni tavsiye ederim. Bir bak çocuğun neler yapıyor. Gör. Bir like at videomuza, desteğin olsun. Peki kaç kişi izliyor senin bu videolarını? Yani o içeriğine göre, videosuna göre değişiyor baba yani. Ben sana soruyor muyum bakkala kaç kişi geliyor, kaç müşteri geliyor diye soruyor muyum yani? Değişir o. Geçen hafta salı günü attığın video kaç izlendi mesela? Salı günü attığım video 50 izlendi. 50 izlendi. Vay, kaç gün? 6 gün olmuş. Yani 6 günde günlük 8.3 kişi izlemiş. Bravo oğlum, bravo valla. Peki kaç para kazandın o videodan? 10 sent kazandım. 10 sent. Vay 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 vay. Dolarla çalışıyoruz ha. Bravo oğlum, kaç para yapıyor? Yani biraz meblağ çok büyük olduğundan hesaplayamıyorum. Vay, 40 kuruş diyelim hadi, düz diyeyim. 40 kuruş mu kazandın oğlum? Seninle ben gurur duyuyorum. Aferin sana yavrum. Sen dalga geçmeye devam et baba, tamam mı? Kapının önüne Ferrari'yi çektiğinde görürsün sen bakalım. O zaman Hasan Bey diyeceksin bana, Hasan Bey. Ferrari diyorsun ha? Vay anasını. 10 sent 10 sent Ferrari parası biriktirmem biraz uzun sürebilir ama yani ben o azmi sende görüyorum yavrum. Aferin sana. Yani bir de Ferrari'yi ne yapacaksın ki oğlum yani? Türkiye'de Ferrari binilecek yol mu var oğlum? Burası Almanya mı? Yani babacım Ferrari binmek için midir yani? Ferrari hava atmak içindir. Kime basacaksın yavrum havayı? Ferrari'si olmayana mı basacaksın? Yani Ferrari'si olmayana hava basacaksan zaten onun Ferrari'si yok. Ferrari'si olmayana mı basacağım ben baba? Ne bu, ne, nasıl bir düşünce? Ferrari'si olana mı basacaksın oğlum? Ferrari'si olana basacaksan o da zor çünkü onun da Ferrari'si var yani. Sonuçta ona da hava basamazsın gibi geliyor. Geriye bir ihtimal kalıyor. Şimdi olana basamıyorsun. Olmayana basamıyorsun. Bir tek parası olup Ferrari'si olmayana hava basma gibi bir ihtimalin kalıyor. Yalnız orada da şöyle bir durum var. O adam senden akıllı olduğu için ona nasıl hava basacaksın işte. Ya babacım pazar pazar canın sıkıldı. Şu çocuğu bir aşağılayayım, keyfim yerine gelsin diye mi uğraşıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Yok oğlum, ben seni neden aşağılayayım ya? Hem yani günlük 8.3 izleyicisi olan bir insanı aşağılamak benim ne haddime yavrum?
Merhabalar, arkanızdaki kadife kumaşların metresi ne kadar acaba? Metresi bir öpücük tatlı bayan. <laughs> Tamam, 10 metre alabilir miyim acaba? 10 metre 10 öpücük eder ama haberiniz olsun, indirim yapmam. Tamam, problem yok, hemen hazırlarsanız çok sevinirim. Hanımefendi, kumaşlarınız hazır, ödemeyi alabilir miyim acaba? Muah. Tabii ki alabilirsiniz. Ödemeyi babaannem yapacak. Huu, yakışıklı. Fikri Hoca ile iftara doğru programımıza hoş geldiniz sayın seyirciler. Fikri Hocam, siz de hoş geldiniz. Hoş buldum, hoş buldum, teşekkür ederim. Hocam her zamanki gibi izleyicilerimizin merak ettiği sorular var. İzniniz olursa onlara geçelim. Tabii ki efendim, ne demek? Arkada sarı tişörtlü bir beyefendi var. Soru sormak istiyor herhalde. Mikrofonumuzu ona uzatabilir miyiz? Hocam selamünaleyküm. Sizi severek izliyoruz. Benim oruçla ilgili bir sorum olacaktı. Hocam Ekrem İmamoğlu'na destek yürüyüşüne katılmak istiyorum ama orada ben polisten dayak yesem orucum bozulur mu? Evladım, dayak yemekle oruç bozulur mu? Sen yemek mevzunu biraz yanlış anlamışsın herhalde. Peki hocam, biber gazı orucu bozar mı? Hayır, bozmaz. Hocam bu polislerin kullandığı TOMA aracı var ya, o su sıksa ağzımızdan veya başka bir tarafımızdan yanlışlıkla su girse orucumuz bozulur mu? Biliyorsunuz ki onun suyu çok tazikli, her tarafımızdan girebilir su. Yanlışlıkla olursa oruç bozulmaz. Peki hocam, iftarımı kent lokantasında yapsam orucum kabul olur mu? Ya bunlar nasıl sorular Allah'ınızı severseniz ya. La havle ve la kuvvete bin sabirün. Alın şunun elinden mikrofonu ya. Hocam son bir soru, son bir soru hocam. CHP'ye oy verirsem dinden çıkar mıyım hocam? Ya başlayacağım şimdi, benim orucumu bozduracaksın ya. Hasan hadi oğlum çabuk koş koş gidiyoruz, hadi giyin giyin çabuk çabuk, acelemiz var, hadi çabuk. Baba biraz sakin olur musun? Nedir bu acelen, nedir bu panik böyle ya? Oğlum yarın boykot varmış, iğne dahi almayacakmışız. O yüzden bugün gidip alışverişimizi, her şeyimizi almamız gerekiyor. Hadi çabuk acele et. Boykot mu? Neyi protesto ediyoruz baba? Sanırım pahalılığı protesto ediyoruz. Babacım yarın boykot varsa sen bugünden yarın alacaklarını alıyorsan boykotun ne anlamı kalıyor? Adam zaten yarın sana satacağı ürünleri bugünden satıp parasını kazanıyor. Ayrıca yarın boykot var diye sen de alışveriş etme isteği uyanmış. Büyük ihtimalle şimdi markete gidip almayacağın şeyleri de alacaksın. Yani adamlar daha çok para kazanacak. Yani şey de olabilir belki. Bir gün boyunca alışveriş etmeyip hükümete halkın gücünü göstermek. Alışveriş boykotu yaparak hükümete tepki vermek saçma değil mi? Neden saçma olsun ki? Çünkü hükümet kredi faizlerini yüksek tutarak, maaş zamlarını az yaparak, yani talebi kısarak enflasyonu düşürmeye çalışıyor. Sen de alışveriş yapmayarak ona yardımcı olmuş oluyorsun. Bence bu boykot işini pek anlamış gibi görünmüyorsun. Bir otur, sakin kafayla düşün.
Evet, konuş.
Memur bey, neyle suçlandığımı bilmiyorum ki. Neyle suçlandığımı bilsem konuşacağım da.
Yolsuzluk ve terörle suçlanıyorsun.
Yolsuzluk mu? Ben yolsuzluk falan yapmadım.
Yalan söyleme, evinde yüklü miktarda para bulduk.
Bu dediğiniz imkansız.
İmkansız mı? Peki çocuğunun kumbarasından çıkan 3600 TL için ne diyeceksin? Ayrıca yine çocuğunun odasında 10 adet bakkalda satılan altın çikolata paralar var ya, onlardan ele geçirdik. Nereden geliyor bu değirmenin suyu?
Yüklü miktarda para dediğiniz 3600 TL ve 10 adet çikolata mı? Peki terör ne alaka?
Evinizdeki aramalarda 2 adet oyuncak boncuklu tabanca, 2 adet dart sünger atan otomatik oyuncak tabanca, 1 adet su tabancası ve patlamaya hazır halde 5 adet su balonu ele geçirildi.
Evet arkadaşlar, dersimize başlıyoruz. Kitaplarınızın 72. sayfasını açar mısınız?
Öğretmenim ödev vermiştiniz, ödevleri kontrol etmeyecek misiniz? Bilal ödevini yapmamış. Öğretmenim Hasan okula telefon getirmiş, derste telefonuyla oynuyor. Öğretmenim Cevdet derste sakız çiğniyor. Geçen hafta bu dersimizde sözlü yapacağımı söylemiştim. Listeden seçmeden önce gönüllü olarak sözlüğe kalkmak isteyen var mı çocuklar? Öğretmenim siz haftaya sözlü yapacağım çalışın gelin demenize rağmen Ahmet çalışmamış. Bence Ahmet kaldırın sözlüğe. Ahmet haftaya sözlü yapacağım dememe rağmen neden çalışmıyorsun yavrum? Kalk bakalım sözlüğe, çalışmamanın sonuçları neler oluyormuş gör bakalım. Sözlüden 90 aldım Hasan. Bizi ispiyonluyorsun ya, öğretmenler de karşılığını veriyor işte. Keşke senin de öğretmenlerle benim gibi aran iyi olsaydı da ders çalışmak zorunda kalmasaydın. Keşke sen de ders çalışmak zorunda kalsaydın da öğretmenlerin yalakası bir köpek olmasaydın. Beyefendi merhaba, bebeğim hastanede ve onun iyileşmesi için paraya ihtiyacım var. Biraz para verebilir misiniz lütfen? Öncelikle çok geçmiş olsun hanımefendi. Bebeğiniz için çok üzüldüm. İnşallah Rabbim en kısa zamanda şifasını verir. Buyurun, burada 5000 TL var. Beyefendi çok teşekkür ederim size. İnşallah Allah birinizi bin eder. Merhaba Mümtaz Bey.
Merhaba. Biraz önce karşıda kadınla ne konuşuyordun sen?
Kadının bebeği hastaymış, tedavisi için de para lazımmış.
Sakın para verdim deme.
5000 lira verdim.
Abicim bu kadın park yerinde herkesten para sızdırmaya çalışır. Vermeseydin daha iyiydi.
Yani ortada hasta bir bebek yok, öyle mi?
Yok abicim, ne bebeği ya. Varsan baksan kadın evli bile değildir.
Vallahi Mümtaz Bey o kadar rahatladım ki bugün duyduğum en güzel haber.